Türkçe Peri Masalları.
Çiçek Prenses. Evvel zaman içinde Verde adında bir krallık varmış. Verde'in kızı Prenses Floret'le Kristal Saray'da yaşayan cömert ve nazik bir kralı varmış. Prenses Floret çok farklıymış. Güçlü, akıllı ve nazikmiş. Verde halkı prenseslerini severmiş. Aynı anda nasıl bu kadar sakin ve cesur kalabildiğini merak etmişler. Nasıl mı? Çünkü Prenses Floret'in bir sırrı varmış. Tüm gün boyunca güçlü, sakin prensesmiş. Ama şafaktan hemen önceki 2 saat boyunca cennetini ziyaret ediyormuş. Kendi özel bahçesini. Prensesin bahçesi yabancılar için yasak bir bahçeymiş. Bunun nedeni Prenses Floret'in gizli bahçesinde prenses olmamasıymış. Bu 2 saat boyunca tacı takmayacak, muhafızları tarafından korunmayacak ve kraliyet görevleriyle uğraşmayacakmış. Burada sadece çiçekleri seven genç bir kız olan Floret olacakmış.
<laughs> Oh, seni tombul küçük bebek. <laughs>
Kristal Saray'da sır saklayan tek kişi Prenses Floret değilmiş. Kralın kendisi de kendine ait bir sırrı koruyormuş ve prenses için daha çok endişeleniyormuş. Sebebini kimse bilmiyormuş.
Yakında prenses için bir eş aramalıyız. Ah, onu anlayan ve olduğu gibi kabul eden birini.
Olduğu gibi mi? Efendim, o bir prenses. Elbette ona uygun, soylu bir prens arayacağız.
Korkarım bu o kadar basit değil. O sadece bir prenses değil. Ah. Tüm krallıklara bir parşömen gönderin. Prenses çiçekleri sever ve onu etkileyecek çiçeği bulan kişi, prensesi tanımak ve kabul etmesi halinde onunla evlenmek için seçilecek.
Kral kızı için neden endişelendiğini kimseye söylememiş ve kimse ona bunu soramamış. Prensler saraya davet edilmiş ve gerçek prens arayışı başlamış.
Prenses, kalbinizi kazanmak için buradayım.
Oh, sevgili asil prens. Yanlış yerdesiniz. Verdai'deki kupa kazanma yarışları önümüzdeki 7 ay boyunca başlamayacak.
Ah.
Birçok prens denemiş Ama Prenses Floret etkilenmemiş.
Prenses, seni tüm kalbimle ve varlığımla kabul ediyorum. Güneşi sana getireceğim ve seni aya götüreceğim. Ve seni etkilemek için de...
Peki beni Ay'a götürürsen güneşe ne olacak? Çok yalnız kalacak.
Aa, bu şekilde düşünmemiştim ben.
Başlasan iyi olur.
Güller, güller seni etkiler. Tıpkı onlara benziyorsun. İstersen kendin bak.
Oh, olamaz.
Ah zavallı şey. Böyle bir çiçeği nasıl koparırsın? Şuna bak. Bu kimi etkileyebilir ki? Muhafızlar, gülü alın ve yeniden dikin. Hem de hemen.
Yani çiçeğimi kabul mü ediyorsun?
Ertesi sabah Prenses Floret gizli cennetinde oturmuş ve çiçeklerine gülü koparan prensi şikayet etmiş. O kadar sinirliymiş ki izlendiğini fark etmemiş bile.
Ha? Bu da kim? Sesi kesinlikle bal arısına benzemiyor. Kendini göster.
<laughs> Merhaba.
Ha? Aa! Sen kimsin?
Ben bir peri. Şimdi perileri bilmediğini söyleme.
Oh, ben perilerin kim olduğunu biliyorum. Onları okumuştum. Buraya nasıl geldin?
Çitin üzerinden atladım, çalılara doğru koştum ve geçebilmek için bir sopa aldım. Uçuyorum, değil mi? Şuna bakın, gerçekten zekisin.
Ah, yani bu bahçe yasaktır. Burası benim alanım. Hangi cüretle girersin? Seni krala şikayet edeceğim.
Ne? No, lütfen krala söyleme. Tamam, kabalık ettim. Çok üzgünüm. Kralı rahatsız etmeyelim. O zaten prenses için endişeleniyor. Prensesin nedimesi olmalısın.
Prenses kimliğini açıklamamaya karar vermiş ve Peri'nin prenses değil nedimesi olduğunu düşünmesine izin vermiş. Peri ona krallığı hakkındaki hikayelerini anlatmış. Şelaleleri, güzel ormanları ve çok daha fazlasını. Prenses Floret bu hikayelere bayılmış. Prenses Floret ve Peri sık sık görüşmeye başlamış. Hayat hikayelerini paylaşmışlar. Prensesin çiçeklerle konuşma şeklini görmek Peri'yi her zaman şaşırtmış. Böceklere nasıl da sevgiyle gülümseyip bebeklerini selamlamış. Peri hiç bu kadar cömert birini görmemiş. Bu ona daha çok bağlanmasını sağlamış. Ancak Peri'nin tomurcuklanan aşkı kısa sürede solmuş. Bir muhafız onu yasak bahçeye girerken görmüş.
Hey!
Peri tutuklanmış ve kralın önüne getirilmiş. Peri gözlerine inanamamış.
Tabii ki. Ne kadar da aptalım. Adını hiç sormadım. O Prenses Fluret.
Bu yaratığı gizli bahçede dolaşırken bulduk.
O bir peri, yaratık değil. Hiç terbiyen yok mu?
Çok üzgünüm majesteleri.
Prensesin talimatıyla peri kafesten çıkarılmış ve yumuşak, lüks bir sandalyeye yerleştirilmiş. Peri prensesi tanıdığını belli etmemesi gerektiğini biliyormuş. İkisi de sırlarını saklamışlar.
Peri saygıyla evine kadar götürülecek. Bu bir emirdir.
Ne? Hayır. Sen böyle bir prenses misin yani? Bizler periyiz. Yani benim türümün bir prensi olduğumu söyleyebiliriz. Ve senin sarayına getirildiğime göre bir ev sahibi olarak sana evlenme teklif etmeme izin vermen gerekmiyor mu?
Bu çok aptalcaydı.
<laughs> Sen bir perisin. Biz asil prensleriz. Prenses bizim gibi birini hak ediyor.
Buna izin verilmeli. Peri haklı. O türünün prensesi. Çünkü yalnızca saf kalpli ruhlar periler olarak kutsanmıştır.
Prenses Floret şaşırmış. Periye bakmış ve onunla olan tüm harika anılarını düşünmüş.
Babama katılıyorum. Sarayda birçok asilzade var ama peri cesaret sergiledi ve akıllıca konuşuyor. Beni etkileyecek çiçeği bulman için bu geceye dek zaman veriyorum ve eğer bulursan sözümü tutacağım ve seninle evleneceğim.
Prensler ve tüm saray maiyeti prensesi duyunca şok olmuş. Bir periye prensesle evlenme şansı verilmesi, bu hiç duyulmamış. Peri bütün gece kraliyet misafir odasında volta atıp durmuş. Prensesle geçirdiği tüm zamanı düşünüyormuş. Nasıl güldüğünü, bitkileri sevişini, konuşmasını, ne kadar basit ama saf olduğunu.
Bütün çiçekleri aynı miktarda seviyor. Ama hangisi onu etkiliyor? Dur, bunu nasıl kaçırdım?
Ertesi sabah tüm soylular hevesle periyi beklemiş. Ama en heveslisi kralın kendisiymiş.
Prensi ve majestelerini selamlıyorum. Ve Prenses Floret'i etkileyecek çiçeği bulduğumu bildirmekten mutluluk duyuyorum. Bu çiçeğe kanayan kalp deniyor.
Bu imkansız. Bu çiçekler sadece ilkbaharda açar. Ah!
Ve bu çok yaygın bir çiçek. Prenses özel biri ve tabii ki özel bir çiçek ister.
İlkbaharda çiçek açtıkları doğru. Garip ama sarayın hemen önünde mevsim dışında çiçek açtıklarını kimse fark etmemiş. Bu büyülü bir kanayan kalp. Ve sevgili prens, hiçbir çiçek sıradan veya özel değildir. Doğa ayrımcılık yapmaz. Biz yaparız.
Bu sözlerle kanayan kalp kutudan çıkmış ve açılarak parlak bir ışık yaymış. Işık prensesin kalbine işlemiş. Ve Prenses Floret güzel bir periye dönüşmüş.
Neler oluyor?
Prenses gençken çiçeklere olan sevgisi ona bir ayrıcalık getirmiş. Bir insan gibi görünecek ama onu anlayan ve olduğu gibi kabul eden birini bulduğunda gerçek peri benliğine kavuşacakmış. Kral Floret'in bir prenses değil, peri çiçeği prensesi olduğunu açıklamış.
Sevgili Floret, benim çiçek prensesim.
Baba.
Kalbinde ve ruhunda saflık sergiledin.
Majestelerine minnettarım. Yine de benim güzel prensesim, gezegendeki en güzel çiçekten gelen sevgiyi arıyorum. Benim Floret'imden.
En sevdiğim şeyi doğru tahmin ettiğine göre seni daha yakından tanıyıp sonra karar vereceğim.
<laughs> Zevkle. Seni her şafak vakti prensesin dahi nedimesinin geldiği sarayın yanındaki o muhteşem bahçeye götüreceğim. Belki onu da benim kadar komik bulursun.
Verde Krallığı gerçek yöneticilerini bulmuş. Peri ve Çiçek Prenses.